Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite Creative'de gene sizin çok seveceğiniz bir haritayla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yani eğer bu parkuru severseniz zaten hem videonun üstünde hem de açıklama kısmında parkurun kodunu bırakırım. Şimdi isterseniz bir başlayalım bir. Şöyle yani parkur abi çok kolaydı ya. Neden öyle oldu? Çok kolay yani. Aynen. Abi nasıl düştüm ya? Bayağıdır da parkur yapmıyorum. Şöyle. Aynen. Evet. Hayır ya, çok orada bilerek yapmışlar öyle. İlk yavaş gidiyorsunuz, sonra mesela buradan direkt düşmeden geçebilsem. Oha bak bak bak. Bu karakter bug'a girdi. Abi ya neden ya? Çok gıcık, dur. O zaman şöyle yapacağım, dur aynen. Şuradan. Abi. Evet. Hayır ama ya. Haksızlık ya. Uf. Hadi bakalım. Hadi son. Aynen. Evet tamam. Bu kalanı kolay. Aa işte hiçbir şey yapamayacaksınız. Şöyle.
Sonunda okey geçtik. Aynen. Dur şurada direkt şöyle başlasak. Acele yok, acele yok, okey. Tamam şimdi bu ne? Ne yapacağız burada? Ha. Çok acele ettim. Çok fazla zıpladım ya. Acele etmeyin. Siz acele etmeyin. Buradan deneyip denemeyeceğim ya. Burası kolaydı. Şimdi stop tabelası. Aynen. Aynen. Abi onu fazladan bilerek koymuş. Direkt yana zıplayabilirdim. Onu bilerek fazladan koymuş ya. Şimdi baştan başlayacağız. Onu fazladan koymuş. Şimdi aynen. Şöyle. Abi çok kötü düştü. Aynen. Abi niye düşüyorsun ki orada sen? Daha yavaş yapacağız. Daha yavaş zıplayacağız. Şöyle dur. Aynen. Bak şöyle aynen. Aynen. Evet. Bunda bu sefer heh. Al işte. Abi ya. Dur. Aslında şuraya gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Öyle. Nasıl yapacağız? Dur şöyle. Yapsak dur. Aynen. Ne? Neyse checkpoint aldık inşallah. İnşallah almışızdır.
Burası boş mu? Değil. Heh. Aynen, şimdi traktörler. Evet. Evet. Aynen. Merdivendeyiz. Direkt şuradan atlasam. Aynen. Bunlar kolay ya. Bunlar kolay. Aynen. Şöyle. Hayır, okey, tamam. Şuradan şöyle. Evet. Burayı da yaptık. İyi, tamam. Şimdi şuraya zıplayacağız. Aynen. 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 Evet. Oldu. Çok iyi. Şuradan direkt şuraya zıplasam mı? Yok ya. Hiç risk almayacağım. Abi. Çok gıcık bir şey var ya. Çok gıcık bir şey. Sona düşmek. Aynen. Şöyle. Şöyle. Evet. Okey. Yaptık. Burayı da yaptık. Oo. Şimdi önceki videomda zorlandığım bir yer var burada. Bak şudur. Dur aslında şöyle yapsak. Bir dakika ya. Aynen. Şöyle. Balonlar var burada şimdi. Bu balonlardan atlayacağız. Tam bu çok zor değilmiş. Ama şimdi düşmeyelim işte. Evet. Bir şey hafife almayacaksınız arkadaşlar. Şimdi dur. Aynen.
Evet. Şundan yok, bu basit. Tamam, bu basit. Bu güzel, renkler çok güzel aynen. Abi. Hızlı gittim, çok hızlı gittim. Yavaş. Acelem yok yani şu an. Direkt atlayamadım oraya. Aynen. Şimdi ne yapacağız? Oraya mı atlayacağım? Oo. Şimdi şuraya şöyle atlayacağım. Aynen, bu da kolaydı. Abi. Çok öne atladım. Öne atlamayacaktım orada. O duvardan sektirecekti beni. Direkt normal şöyle gideceğim. Abi sen. O zormuş bayağı yani. Kolay değil. Aynen. Al işte, ben daha önce bu kadar şey yapmadım. Sezona yetişmedim ama. Tamam. Aynen. Okey. Şimdi burada şöyle. Aynen. Abi oraya düşmem lazım. Ama imkansız ki o. Tuzaklar ben ona düşene kadar öldürür ki beni, dur. Ortada durmaya çalışacağım. Neyse, ortada durmaya çalışmayacağım. Direkt atlayacağım, bir şey olmaz. Aynen. Evet. Evet. Dur şimdi ayağımızdaki buzlar bir geçsin.
Burada bir şey tam şöyle. Aynen. Kolaydı ve GG bitti. Ama açalım yine şu. Aa, lamanın içi gözüküyor. Yine de açalım lamamızı. Bakalım. Ne verecek bize? Ana bunlar verdi. Bakayım dur. Hayır, balon sotar istiyorum. Dur, balon da istiyorum. Balon vermiyorsun. Bunda ne var? Sandık. Aynen. Ben bunları istemiyorum belki. Neyse, atılmıyor, kilitli. Evet arkadaşlar, yani gayet güzel bir parkurdu, ben çok beğendim. Yani eğer siz de beğendiyseniz hem videonun üst kısmında hem de açıklama kısmında kodu bırakırım. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.